Merhaba arkadaşlar. Bugün Kübra ile birlikte PKX'de oynuyoruz. Bu sefer Kübra da benimle oynuyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve ablamla birlikte PKXD videosu çekiyorum. Şimdi ablam bana şey atacak.
Bu arada arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Davet.
Bu arada arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Videosu demeyi unuttum. Baştan yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Şimdi öncelikle arkadaşlar.
Şimdi ben size evimi tanıtacağım ilk önce. Burası değişti. Hemen sorunum bitiyor. Ama birazcık minik.
Evet.
Minik. Burası mutfağım. Mutfağımı ben çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben evimi düzenleyeceğim.
Buraya nedense bir tane tuvalet olmuşum sanırım. Doğru döşüsün diye.
Bakın bu benim ev arkadaşlar.
Dile.
Ama bunları ben koymamıştım. Ne zaman gelmiş? Ha.
Allah. Burası hayvanımın şeyi. Odası. Burada lavabosu var. Bir de arkadaşlar burada her şeyden inşaatı var. Çünkü ablamın da hayvan olduğu için ona da aldım ben.
Şimdi arkadaşlar ben evimin içini falan düzenliyorum.
Burası da parti odası. Böyle. Burada böyle örtülü olsun. Şurada ben daha doğrusu birilerini çağırdığım zaman. Burada böyle tanışma falan yapalım. Merhabalarla. Onlar da biliyorsun. Beni dinliyor.
Arkadaşlar ben Kübra kamera arkasından değişik değişik hareketler yapıyorum şu an.
Arkadaşlar burada da Latatadan var. Deniz arasında böyle 3 tane konuşamadım. Latat koydum. Burada ben matlaşmasam var ama şu anda bile açıklamışım. Onu ben daha sonra düzeltirim. Evet, evim bu tarafta. Şuradan inelim. Şimdi ablam bana davet atmış. Burada hayır. Ama şimdi davet isteyeyim.
Tamam, bir dakika.
Şimdi ben de hemen şey yapacağım. Elimi alacağım. Abla bir de birazcık ben de çağıralım mı?
Yok ya, zaten oyun oynuyoruz ya, böyle dışarıda falan dolaşıyorum. Hatta yumurtamı gelmiş, ben oynamıştım yumurtamını videoda. Onu da oynayalım.
Oynarım. Sanırım Dilay Lumuz pastayla güncellemelerinde şey Limonata oynamıştık.
Şimdi arkadaşlar ben 35 elmasa böyle bir salıncak aldım.
Abla ne zaman da cevap veremezsin.
<laughs> Maalesef unuttum Kübra. Şimdi sonunda aramıza hoş geldinizi bitirdim arkadaşlar.
Bu arada ben şu anda başkasının havuzuna daldım. <laughs> Allah dedim bile.
Şöyle içte bakalım.
Ama demişen nasıl olmuş bakalım. Arkadaşlar şu minişi TV şey yapmış resmen. Soslar yapmış.
Oo, bayağı
Hatta buraya da böyle bir şey almış duvarda be. Bu tarafını şey mutfaklanmış, burası da oluşlanmış resmen.
bayağı param oldu. Sen şu an kimin evindesin?
Birisine de süslediydim de ona bakıyorum. Hatta buraya da lavabo yapmış.
Benim evim de aynısı. Onu PKX'de yapıyor, şey yapmıyor. Evdeki yapmıyor.
Ha, artık böyle mi?
Hı.
İyi. Bu ne?
Şimdi neyse arkadaşlar. Ben köpeğime isim koyacağım.
Ne? Hatta şöyle evime diyelim köpeğime sonra vermeden değiştirdim resmen.
Olamaz Kübra, nasıl böyle bir şey yaparsın?
Olamaz. Arkadaşlar şu eğlenceli. Abla bu eve gelmelisin. Şu eğlenceli.
Gel bebeğim. <laughs>
<laughs> Hilal'e del. Şurası bak 16 numaralı Hilal.
Aman boş ver.
Şu eğlenceli ama.
Şimdi köpeğimin ismini Karamel koyacağım.
Neyse ben şimdi köpeğime şeyler. Ondan çıktı.
Ismini
İnanamıyorum sana Hilal'ciyim.
acaba şey koyabiliyor muyuz? Emoji. Yok.
Arkadaşlar şimdi ben size bebekliğimi göstereceğim. Nerede? Ama oradaki bebekliğim. Şimdi öyle yapacağım. Şuralarda bile olacaktı.
Ay kabul etmiyor. Ha.
Burada.
Tamam.
İşte.
Tamam arkadaşlar, şimdi Kübra'ya istek atacağım. Çünkü burada sabah, Kübra sabah daha çok seviyor oyunda galiba.
Ben de sabah.
Olsun, ben sana davet attım. O zaman oyun oynama yerinde amca buluşalım.
Tamam.
Hemen bir tuşut karakterle girelim.
Hatta ben hız şeyi aldığım için ona gerek yok.
Arkadaşlar bir de umarım şey yaparsınız. Konuştuklarımdan anlıyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar, umarım anlıyorsunuzdur. Şöyle.
Şu harfleri tam fazla şu tarafa bölüm da.
Kübra, senin zırhların vardı böyle zıplama zırhları falan.
Evet. Ama ben şu anda bebekliğimdeyim. Bebek laf ettim. Ama istersen alabilirim.
O da daha hızlı geliyor. Bekletmeyelim arkadaşları.
Tamam. O zaman sizi üzemem. Şöyle şuradan.
Şu an bekliyoruz Kübra'yı.
Pembesini açacağım.
Bu arada arkadaşlar ben şey göremedim. Bisiklet falan aldığımız yeri.
Şurada olacak.
Orayı siz biliyorsanız ya da yeri mi değişti de onu biliyorsanız bana yazın.
Arkadaşlar bir de Efe saçlarımı duyabilirsin için çünkü ablamın videosunda da söylemiştim.
Şimdi arkadaşlar ben Kübra'dan o şey
La. Şuna basılı abla. Arkadaşlar söylerim.
evet. Şu an ben Kübra'dan o karakteri de alıyorum arkadaşlar.
La o büyüklük ama ben küçüklük isterim. Hem bak böyle de oluyor abla.
O zaman hiç bekletme. Hatta ben Kübra görebiliyor muyum şu an? Görebiliyorum.
Görmezsin.
Görüyorum şu an ben.
Göremezsin.
Bak hatta gel, hiç gelme, ben geliyorum çünkü. Şimdi yumurta avı oynayacağız arkadaşlar. Sonra da kapatacağız. Aşağı gel Kübra.
La. Baban ADD değildi.
Yumurta avı başlamak üzere. Gel yumurta avına gireceğiz seninle.
Hayır. Hayır.
Koş 7 5 4.
Nerede?
Evet.
Bitti mi?
Bitti. Keşke biraz erken gelseydi. Neyse arkadaşlar, şimdi sırası gelene kadar biz yok X'te şampiyon oynayabiliriz.
Abla ben dileyim mi?
Gel gir buna.
Ya bir, iki, üç. Abla değilsene.
Kısa boylu girdim. Kısa boyluyu mu alacaksın?
Allah şık. Şık.
Tamam, çıktım.
Şimdi hemen açacağım.
Hemen uzun boylu şeyini al bence.
Aynen onu açacağım.
Astronotunu al.
Zaten bana ettiğim şey. Hemen şuradan alacağım. Şuradan şöyle.
Tamam, girebilirsin.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar neredeyse çıkıyordum oyundan.
<laughs>
Diğer oyuncular bekleniyor.
Arkadaşlar ben bu oyunu hatırlamıyorum. Ve nasıl yapacağımı da bilmiyorum.
Bu arkadaşımın anlattığına göre yanlış değilse burada işte karakter falan veriyorlarmış bize geçin lazerlere. Lazerlerden kaçın.
La.
Ay lazerler geliyor.
Öyle mi?
Evet.
Bitti mi?
Yok. Ay.
Ah, ah.
Hop. Hop.
Başlarını da söyle. Hop.
Geliyor.
Atladım.
Hop.
Ah! Allah Allah.
Ay bir canım kaldı. Öl.
<laughs> Ben öldüm.
İzliyorsun ama izlemeyeceğim.
Evet.
İzlemek istemiyorum. Heh.
Anne bir daha oynayalım mı? Çünkü her şeyle benziyor.
Evet. Ama ben buradan çıkıyorum.
Arkadaşlar ben şunu başlıyorum.
Çık sen de Kübra. Hiç boşuna izlemeye gerek yok. Biz bir yumurta avına bakalım mı?
Yumurtalı
Yani yumurta toplama. Ama yumurta toplama çok kötü. O yüzden onu oynamayalım bence. Yine buna bir girelim.
dilelim.
Bu arada arkadaşlar biraz daha videoyu kapatacağız.
Evet. Arkadaşlar şu anda ablamın eli durmuyor. Temel arkasında. Ölüm. Anne ben sana lütfen ölün.
Evet arkadaşlar, Kübra azıcık bir şey işi vardı. Şarj. Bu arada 3 canımız var. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım.
Evet yani bana da öyle birazcık az. Ben 5 şen olsa da dışarı.
Bak şunlar hızlı olmaları. Bloklardan kaç.
Ha biraz bu sefer blok daha turar.
Evet, bloklar çok kolay. Bu arada sen neredesin?
Ay bu sefer tek kişiliyiz.
Evet, bu sefer tek kişiyiz.
Allah.
Ay.
Bitti öldüm.
Aa, benim niye şeyim yok?
Testler bitti ama buradan nasıl eşya? He.
Suya düşmemem lazım. Bunlar beni suya düşürüyor.
Evet. Ama tane sudan geliyor. Ona ne diyeceğiz?
Onu boş ver. Ay düşeceğim. Suya düşeceğim.
Allah! <laughs>
Bir hakkım gitti.
Benim bir hakkım kaldı.
Benim sanırım tamamlandı.
Oo, kazandım.
Ben de kazandım.
80 TL kazandım ben.
Ay yine lazerler.
Ya.
Bu arada benim süper gücüm gitti neden?
Ama biz neden tek kişiliyiz?
Benim süper gücüm vardı gitmiş.
Ben öldüm. Arkadaşlar şu anda ben elimden telefonu bile attım.
Evet arkadaşlar Kübra beni izle. Ben şu an yarışıyorum çünkü.
Ama ben şu anda seni dövmüyorum.
Ve öldüm, ben de öldüm.
Mesela oynayıp duruyor. Arkadaşlar siz şötüyü dövebiliyorsunuz. Ama şöyle oluyor. İşte.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadar da.
Sizi seviyoruz.
Hepinizi çok seviyorum. Aşıtalım.
Görüşürüz.